Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikleri aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Bayburt'tayız ve Bayburt'un Darıca Köyü'ndeyiz. Darıca Köyü'nde organik tarım, organik gıda sektöründeki tecrübeli girişimci Bilgehan Yıldırım Bey ile birlikteyiz. Sizleri Bilgehan Bey ile tanıştırmak istiyorum.
Doğmuş büyümüş olduğumuz topraklar ve organik gıdaya yönelik çok avantajlı olması bizi sektöre itti. Tabii ki sektörün avantajları çok fazla. Özellikle hayvanlarımız buralarda 8-9 ay boyunca otlamaktalar dışarıda, organik gıda ile beslenmekteler. Dolayısıyla sütüne, etine ve diğer hayvansal gıdalarına katkı sağlamakta ve tabii ki talebi artırmakta. Burada hayvanlar Nisan ayında çıkar. Kasım, bazıları Aralık, çoğusu da Ocak ayına kadar dışarıda otlarlar. Dolayısıyla hem yedirme içirmede maliyetlerimiz düşmüş oluyor bu sayede, hem de gıda kalitemiz artmış oluyor. Burası Bayburt'a 43 kilometre uzaklıkta, Rize sınırında, Kaçkar Dağları'nın bir eteğinde olan bir köy. 2500 rakımı var. Dağ rakımı 3000. Kekik bolluğu içerisinde bir köy. Aynı zamanda organik arıcılık bölgesidir. Çok fazla bitki çeşitliliği vardır ve hayvanların yiyeceği çok fazla ot bolluğu vardır. Dolayısıyla bizim için her yönden avantaj ve tüketiciler için de sağlıklı gıda manasına gelmekte.
Peki hayvanların bu şekilde beslenmesinin bizim sofralarımıza gelen ürünlerde ne gibi etkileri var?
Doğadan beslendikleri için dolayısıyla gıdalarında da katkı maddesi olmamakta ve siz de katkısız ürün yemektesiniz, organik ürün yemektesiniz. Bu da hem lezzeti artırmakta hem sağlığınızı daha iyi yapmakta, sağlığınıza zarar vermemekte. Biz buraya yaklaşık 1200 metrekarelik kapalı alan olmak üzere yaklaşık 100 dönüm üzerine kurulu bir tesisimiz var. Şu anda 150 baş civarı hayvanımız mevcut. İlerisi için bölgenin kapasitesine bağlı olarak artırmayı da düşünüyoruz. Tabii bu yaptığımız işler bölge halkını da cezbetmekte. Onların da motivasyonunu artırarak onlar da bu işlerde gelişmeye sevk etmekte. Dolayısıyla Bayburt'ta kırsal bir alandayız ve İstanbul'da yaşamaktayım şahsen ama İstanbul'dan 1200 kilometre uzakta böyle kırsal alana bu yatırımları yapmak hem köyümüz hem şehrimiz hem de ülkemiz için faydalı olacağını düşünüyoruz. Buraya yapmış olduğumuz yatırım hem Bayburt şehrine gayri safi olarak katkı sağlamakta. İşte tükettiğimiz malzemeler olsun, inşaat malzemeleri, hayvansal gıdalar veya burada çalıştırdığımız işçilerin yiyeceği, içeceği olarak hem şehrimize katkı hem genel olarak dediğim gibi ülkemize katkı sağlamakta. Dolayısıyla işleri büyüttüğünüzde veya size örnek alarak başka firmaların kurulması sayesinde firma çoğalması istihdamda katkı demek oluyor ve ekonomiye katkı demek oluyor. Bu tesisi buraya kurmamız istihdama da katkı sağlamaktadır. Şu anda aktif olarak 2 işçimiz var. Ama dolaylı olarak çok kişiye faydamız olmakta. İnşaattan tarımsal gıdalara, hayvansal gıdalara, işte Sel ürünlere kadar birçok ikame ürün kullanmaktayız. Bunlar da sektöre, şehrimize ve ülkemize katkı sağlamaktadır. İlerisi için bizi örnek alarak genişleyecek veya yeni kurulacak firmalar sayesinde istihdamın artacağını, kendimizde de istihdamın artacağını düşünerek ekonomiye de katkısı olacağını düşünüyorum. En azından kırsal alanları bu şekilde değerlendirdiğimizden dolayı ülkeye katkılı bir yatırım olduğunu düşünüyorum. Biz genelde et, süt, tereyağı, peynir ve bal üzerine üretim yapmaktayız. Çok fazla bunların dışına çıkmamaktayız. Çünkü bu ürünler burada gerçekten kaliteli olmakta ve talebe zaten yetişememekteyiz. Umarım ilerleyen zamanlarda talebi karşılayacak kapasiteye ulaşmış oluruz. Herkese Bayburt Besicilik'ten, Bayburt'tan, Bayburt'un Darıca Köyü'nden sevgiler, saygılar.
Evet, organik gıdaya oldukça önem veriyoruz bizler de. Peki izleyicilerimiz sizlere nerelerden ulaşabilirler? Türkiye'nin her bölgesine gönderim sağlayabiliyor musunuz?
Türkiye'nin her bölgesine kargo hizmetleriyle gönderim sağlayabiliriz. Bize ulaşmak için bayburtbesicilik.com veya Instagram Bayburt Besicilik, aynı isimle Bayburt Besicilik Facebook sayfalarımızdan bize ulaşabilirler. Sayfalarımızdan bize ulaşabilirler. Talepleri konusunda kendilerine yardımcı olmaya ben Bayburt Besicilik olarak ve köylümüz ve çevre köyler olarak yardımcı olmaya çalışırız. Organik gıda severlere seslenmek istiyorum. Gıdalarımızı yakından görmek isterlerse köyümüze, şehrimize bekleriz, misafir ederiz, ağırlamak isteriz. Yakından görüp tatmak isterlerse her zaman kapımız onlara açık. Bayburt Besicilik'ten herkese iyi günler dilerim.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de güzel bir nefes almak istiyorsanız Bayburt'ta sizleri bekliyoruz. Aynı zamanda organik gıdaya önem veriyorsanız, vücudumuza aldığımız besinlerin kaliteli besin olmasına dikkat ediyorsanız Bilgehan Bey ile iletişime geçebilirsiniz diyelim. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.